Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim kanalımdaki ilk videom. Uzun zamandır bir kanal açmayı düşünüyordum fakat içeriğe karar veremiyordum ve sonunda size kitap okuyabileceğimi düşündüm. Umarım beğenirsiniz. İlk olarak size okumak istediğim kitap Hayaletin Çırağı. Birinci bölümden başlayacağım. İyi dinlemeler. Hayalet geldiğinde hava çoktan kararmaya başlamıştı. O kadar uzun ve yorucu bir gün olmuştu ki akşam yemeğine oturmak için sabırsızlanıyordum. Onun 7. çocuk olduğuna emin misin diye sordu. Tepemden bana bakarken başını kuşkuyla sallıyordu. Babam onaylayarak başını salladı. Sen de 7. oğlansın değil mi? Babam tekrar başını sallarken huzursuzca ayağını yere vurmaya başladı. Pantolonuma kahverengi çamur ve gübre sıçrattı. Yağmur şapkasının tepesinden aşağı süzülüyordu. Neredeyse bütün ay yağmıştı. İlkbaharın gelmesine daha çok vardı. Ama ağaçlarda yapraklar kendini göstermeye başlamıştı. Babam çiftçiydi. Onun babası da çiftçiymiş ve çiftçiliğin ilk kuralı çiftliği tek parça halinde tutmaktır. Çiftliği çocuklar arasında paylaştıramazsın. Böyle yaparsan nesilden nesile sürekli küçülür ve sonunda ortada bir çiftlik kalmaz. Bu yüzden babalar çiftliklerini en büyük oğullarına bırakır. Daha sonra diğer oğulları için iş bulur. Mümkünse her biri için ayrı bir zanaat bulmalıdır. Bunun için birçok tanıdığa ihtiyaç olur. Özellikle çiftlik çok büyükse ve demirciye çok ihtiyaç duyuluyorsa kasaba demircisi iyi bir seçenek olacaktır. Böyle bir şans ancak demirci oğlana çıraklık teklif ederse oluşabilir ki bu durumda da oğlanlardan sadece birine bir zanaat bulmuş olursunuz. Ben babamın 7. oğluydum ve sıra bana gelene kadar bütün tanıdıklar tükenmişti. Babam öyle umutsuz bir duruma düşmüştü ki hayalet gelsin de beni çırak alsın diye uğraşır olmuştu. En azından ben o sıralar öyle olduğunu sanıyordum. Halbuki bu işin arkasında annemin olduğunu tahmin etmeliydim. Birçok şeyin arkasında annem vardır. Çiftliğimiz ben doğmadan çok önce onun parasıyla alınmış. Bir 7. oğul başka türlü nasıl bir çiftlik alabilirdi ki? Annem bu kasabadan değildi. Çok uzaktan, denizin karşı tarafından gelmişti. Çoğu insan fark etmezdi fakat çok dikkatli dinlerseniz bazı sözcükleri bazen biraz farklı telaffuz ettiğini fark ederdiniz. Yine de siz köle olarak satıldığımı falan düşünmeyin. Zaten çiftçilikten sıkılmıştım ve kasaba dedikleri şey de bir köyden belki biraz büyüktü. Kesinlikle hayatımın geri kalanını geçirmek isteyeceğim bir yer değildi. Bu yüzden aslında hayalet olma fikri bir yönüyle cazip geliyordu. Süt sağmak ve gübre yaymaktan çok daha ilginç olduğu kesindi.
Yine de biraz endişeleniyordum çünkü bu korkutucu bir işti. Çiftlikleri ve köyleri gecenin karanlığında birdenbire ortaya çıkan şeylerden korumayı öğrenecektim. Bir günlük mesai sırasında gulyabaniler, öcüler ve binbir çeşit kötücül yaratıkla karşılaşılabilirdi. Hayalet işte bu şekilde yaşardı ve ben de onun çırağı olmak üzereydim. Kaç yaşında diye sordu hayalet. Ağustos'ta 13 olacak. Yaşı için biraz küçük görünüyor. Okuma yazma biliyor mu? Herhalde dedi babam. Hem okuma yazma hem de Yunanca biliyor. Annesi öğretmişti. Daha yürümeye bile başlamadan Yunanca konuşabiliyordu. Hayalet başını sallayıp sanki bir şeyler duyuyormuş gibi çamurlu patikanın karşı tarafındaki çiftlik evine baktı. Sonra omzunu silkti. Bırak bir çocuğu, bir adam için bile zor bir iş bu. Bu işe uygun mudur? Babam sırtını dikleştirip boynunu uzatarak çok güçlüdür ve büyüdüğünde en az benim kadar iri olacak dedi. Bu şekilde dik durduğunda boyu hayaletin ancak çenesine geliyordu. Hayalet birden gülümsedi. Gülümseyebileceği aklımın ucundan geçmezdi. Suratı kocaman ve taştan oyulmuş bir heykel gibiydi. Gülümseyene kadar biraz kızgın olduğunu düşünüyordum. Uzun, kara pelerini ve kukuletasıyla bir rahibe benziyordu. Ama gözlerinizin içine baktığında karşılaştığınız acımasız bakışları daha çok sizi ipe götürmek üzere olan bir celladı andırıyordu. Kukuletasından dışarı süzülen saçları gri sakallarıyla birleşiyordu. Kaşları ise siyah ve gürdü. Burun deliklerinden bir miktar siyah kıl görünüyordu. Gözleri benim gözlerim gibi yeşildi. O sırada onunla ilgili başka bir şey daha dikkatimi çekti. Yanında upuzun bir şey taşıyordu. Tabii ki o şeyi, hayaleti görür görmez fark etmiştim. O ana kadar fark etmemiş olduğum şey o aleti sol elinde taşıyor olduğuydu. Bu onun benim gibi solak olduğu anlamına mı geliyordu? Bu durum köy okulunda başımın birçok kez derde girmesine neden olmuştu. Bana bakması için kasaba rahibini çağırmışlar ve rahip sürekli olarak başını sallayıp geç olmadan bundan kurtulmam gerektiğini söylemişti. Ne demek istediğini bilmiyordum. Erkek kardeşlerim de babam da solak değildi. Annem solaktı. Fakat bu durum onu hiçbir zaman rahatsız etmemişti. Öğretmen bu işi döve döve halledeceğini söyleyip kalemi sağ elime bağlayınca annem beni okuldan almış, o günden sonra da evde kendisi eğitim vermişti bana. Seninle çalışması için ne kadar istiyorsun diye sordu babam beni içine daldığım düşüncelerden bir anda çekip çıkararak. Artık ticaretten bahsetmeye başlamıştık. Başlangıç için ayda 42 şilin. Eğer bu işe uygunsa sonbaharda geri döndüğümde 210 şilin daha verirsin. Uygun olmadığını anlarsam oğlunu geri alabilirsin ve beni uğraştırdığın için 221 şilin verirsin.
Babam tekrar başını salladı. Anlaşma yapılmıştı. Ahıra gittik. Şilinler ödendi. Fakat el sıkışmadılar. Hiç kimse bir hayalete dokunmak istemezdi. Babam bir hayalete sadece 2 metre yaklaşacak kadar cesurdu. Bu yakınlarda bazı işlerim var dedi hayalet. Ama günün ilk ışıklarıyla bu delikanlıyı almak için geleceğim. Hazır olsun. Bekletilmeyi hiç sevmem. Hayalet gidince babam omzuma dokundu. Senin için yeni bir hayat başlıyor artık oğlum dedi. Git temizlen. Artık çiftçi değilsin. Mutfağa girdiğimde abim Jack kolunu karısı Ellie'nin omzuna atmıştı. Ellie ise ona gülümsüyordu. Ellie'yi çok severim. O kadar sıcak ve arkadaş canlısıdır ki onun için gerçekten çok önemli biri olduğunuzu hissedersiniz. Annem Jack'in Ellie ile evlenerek iyi bir şey yaptığını, çünkü böylelikle taşkınlıklarının azaldığını söyler. Jack en büyük ve en iri olanımızdır. Babam bazen onun çirkinler koğuşunun en düzgün görüneni olduğunu söyler. Jack güçlüdür ve yapılıdır. Tamam, mavi gözlere ve sağlıklı al yanaklara da sahip. Ama bunlara rağmen alnının ortasında birleşen kara kaşları yüzünden babamın bu sözüne katılmıyorum. Asla tartışmaya girmeyeceğim konuysa böyle zarif ve güzel bir kadını etkileyebilmiş olmasıdır. Ellie'nin saçları başakların iyi bir hasattan 3 gün sonra aldığı renkti ve teni mum ışığında parıldardı. Yarın sabah gidiyorum dedim birdenbire. Hayalet şafak sökerken beni almaya gelecek. Ellie gülümsedi. Yani seni almayı kabul etti mi? Başımı salladım. Bana bir aylık deneme süresi verdi. Ah, aferin Tom, senin için gerçekten çok sevindim dedi Elif. Buna inanmıyorum diye bağırdı Jack. Sen bir hayalete çıraklık yapacaksın ha? Daha mum ışığı olmadan uyuyamazken nasıl olacak da bu işi yapacaksın? Esprisine güldüm. Ama yine de haklı olduğu noktalar vardı. Bazen karanlığın içinde bir şeyler görüyordum ve gördüklerimi unutup uykuya dalabilmem için en iyi yol bir mum yakmak oluyordu. Jack bana doğru yürüdü. Başımı koltuğunun altına alıp beni zorla mutfakta sürüklemeye başladı. Eğlenceli bir şey yaptığını sanıyordu. Onu keyiflendirmek için biraz direndim. Birkaç saniye sonra beni bırakıp omzuna vurdu. Aferin Tom dedi. Bu işten servet kazanacaksın ama bir sorun var. Neymiş o dedim. Kazandığın her bir kuruşa ihtiyacın olacak. Neden biliyor musun? Omuz silktim. Çünkü sahip olabileceğin arkadaşlar sadece parayla satın alacakların olacak.
Gülümsemeye çalıştım ama Jack'in söylediklerinde önemli ölçüde gerçeklik payı vardı. Bir hayalet yalnız çalışır, yalnız ölürdü. Of Jack, acımasız olma diye bağırdı Eli. Sadece şaka yaptım dedi Jack. Ellie'nin neden tepki verdiğini anlayamıyormuş gibi. Ama Eli Jack'e değil bana bakıyordu. Suratının aniden asıldığını gördüm. Ah Tom dedi. Bu bebek doğduğunda burada olmayacağın anlamına geliyor. Gerçekten çok üzgün görünüyordu. Ben de çok üzülmüştüm. Evde olup yeni yeğenimi göremeyecektim. Annem Ellie'nin bebeğinin bir kız olacağını söylemişti ve bu tür tahminlerde genellikle yanılırdı. Elimden gelen en kısa sürede sizi ziyaret edeceğim diye söz verdim. Eli gülümsemeye çalıştı. Jack ise kollarını omzuma koydu. Her zaman bir ailem var dedi. İhtiyacın olduğunda biz hep burada olacağız. Bir saat sonra sabah çoktan buradan gitmiş olacağımı bilerek yemek masasına oturdum. Yemeğe başlamadan önce babam her akşam olduğu gibi dua etti ve annem hariç hepimiz amin dedik. Annem her zamanki gibi bütün kibarlığıyla gözlerini indirip duanın bitmesini bekledi. Dua bitince bana gülümsedi. Sıcak ve sadece bana özel bir gülümsemeydi. Benden başka hiç kimsenin fark ettiğini sanmıyorum. Kendimi daha iyi hissetmiştim. Hala yanmakta olan fırının sıcaklığı mutfağı dolduruyordu. Büyük ahşap masamızın ortasında baktığınızda yüzünüzü görebileceğiniz hale gelene kadar silinip parlatılmış pirinç bir şamdan vardı. Mum bal mumuydu ve çok pahalıydı. Fakat annem çok kötü koktuğu için mutfakta don yağı kullanmamıza izin vermezdi. Çiftlikte çoğu kararı babam alırdı. Ancak bazı durumlarda annemin kendi yöntemleri vardı. Biz güveçlerimize dalmışken o gece babamın ne kadar yaşlı göründüğünü fark ettim. Yaşlı ve yorgun ve ara sıra yüzünden gelip geçen belli belirsiz bir ifadeyi, üzüntüyü. Fakat Jack'le domuzun fiyatı ve onu kasaba göndermek gerekip gerekmediği üzerine tartışmaya başladıklarında biraz kendine gelmiş görünüyordu. Bir ay falan beklesek daha iyi olur dedi babam. Kesinlikle fiyatı artar. Jack katılmayarak başını salladı ve yeniden tartışmaya başladılar. Bu dostça bir tartışmaydı. Ailelerde sık sık rastlanan cinsten ve babamın bu tartışmadan hoşlandığı her halinden belliydi. Ama ben onlara katılmadım. Bütün bu işler benim için bitmişti. Babamın dediği gibi benim çiftçilikle işim kalmamıştı. Annem ve Eli kendi aralarında sessizce kıkırdıyordu. Konuştuklarını anlamaya çalıştım ama Jack kendinden geçmişti. Sesi giderek yükseliyordu. Annemin ona doğru bakışını görünce artık sesten rahatsız olduğunu anladım. Annemin bakışlarını umursamadan gürültülü bir şekilde bağırarak tartışmaya devam eden Jack, ortaya uzanıp almaya çalıştığı tuzluğu devirdi ve tuzlar masaya saçıldı.
Masaya dökülen bir avuç tuzdan bir pinçik alıp omzunun arkasına serpti. Bu eski bir batıl inançtı. Böyle yaparak tuzu döktüğünüzde ortaya çıkardığınız kötü şanstan kurtulmuş oluyordunuz. Jack, bu arada o yemeğe tuz koymana gerek yok diye çıkıştı annem. Bu hem iyi bir güvecin tadını berbat eder hem de aşçıya yapılan bir hakarettir. Affedersin anne diyerek özür diledi Jack. Haklısın. Olduğu gibi zaten harika bir yemek. Annem ona gülümseyip bana doğru başını salladı. Bu arada kimse Tom'la ilgilenmiyor. Evde olduğu son akşamı bu şekilde geçirmemeliyiz. Ben iyiyim anne dedim. Burada oturup dinlemek hoşuma gidiyor. Annem başını salladı. Pekala. Sana söyleyeceğim birkaç şey var. Yemekten sonra mutlaka mutfakta kal. Biraz konuşalım. Böylece Jack, Ellie ve babam yataklarına gittikten sonra ateşin yanındaki sandalyede sabırla oturup annemin benimle konuşmasını bekledim. Annem yaygaracı bir kadın değildi. İlk önce sadece benim için paketlediği şeyin ne olduğunu söyledi. Yedek pantolon, 3 tişört, her biri sadece bir defa yamalanmış 2 çift güzel çorap. Annem sallanan sandalyesini tam karşıma koyarken ben ayaklarımla kömürleri itip ateşin parıltısını izliyordum. Siyah saçlarında birkaç parça kır vardı. Ama bu hafif kırlaşmalara rağmen saçları tıpkı yeni yürümeye başladığım zamanki gibi dizlerinin biraz üzerine kadar uzundu. Gözleri parlaklığını hiç yitirmemişti ve solgun renkli tenine rağmen çok güzel görünüyordu. Bu konuşma uzun bir süre son konuşmamız olacak. Evden ayrılıp kendi yolunu çizmek çok büyük bir adımdır. Bu yüzden söylemek ya da sormak istediğin herhangi bir şey varsa şimdi bunu yapmanın tam zamanı dedi. Aklıma tek bir soru bile gelmemişti. Aslına bakarsanız düşünemiyordum bile. Annemin bütün bu söylediklerini duymak gözlerimi yaşlarla doldurmuştu. Sessizlik bir süre devam etti. Odadaki tek ses ayağımın şömine demirlerine vurmasıydı. Sonunda annem iç geçirdi. Neyin var diye sordu. Dilini mi yuttun? Omzumu silktim. Tom, kıpırdanmayı bırak ve söylediklerimi düşünmeye çalış diyerek uyardı annem. Öncelikle yarın olsun diye sabırsızlanıyor ve yeni işine başlamak istiyor musun? Onu söyle. Jack'in arkadaş satın alma ile ilgili yaptığı espriyi düşünerek emin değilim anne dedim. Kimse bir hayaletin yanına gitmek istemez. Hiç arkadaşım olmayacak. Sürekli yalnız kalacağım. Düşündüğün kadar kötü olmayacak dedi annem. Konuşabileceğin bir ustan var. O senin öğretmenin olacak ve kuşkusuz ileride arkadaşın olacak. Hem sürekli yeni şeyler öğrenmekle meşgul olacaksın. Kendini yalnız hissedecek vaktin bile olmayacak. Bütün bu olanları çok heyecan verici bulmuyor musun?
Heyecanlı ama bu iş beni korkutuyor. Bu işi yapmak istiyorum ama yapabilir miyim bilmiyorum. Bir taraftan seyahat edip yeni yerler görmek istiyorum. Fakat artık burada yaşamıyor olmak çok zor. Hepinizi çok özleyeceğim. Evde olmayı çok özleyeceğim. Burada kalamazsın dedi annem. Baban artık çalışmak için çok yaşlı. Bu yüzden gelecek kış çiftliğin sorumluluğunu Jack'e verecek. Ellie'nin bebeği yakında doğacak. Kuşkusuz arkasından da başka bebekler gelecek. Ve sonuçta burada senin için yer kalmayacak. Evet, bütün bunlar olmadan önce bu gerçeğe alışmalısın. Eve gelemezsin. Sesi soğuk, biraz da keskindi. Annemin benimle böyle konuştuğunu duymak kalbimi acıtıyordu. Boğazıma yumruk saplanmış gibiydi. Ve nefes almakta güçlük çekiyordum. İşte o anda istediğim tek şey yatağıma gitmekti. Ama onun söyleyecek çok sözü vardı. Bu kadar konuştuğuna pek şahit olmamıştım. Yapacak bir işin var ve bu işi yapacaksın dedi sert bir şekilde. Sadece yapmayacaksın, bu işi çok iyi yapacaksın. Babanla 7. çocuk olduğu için evlendim ve sana sahip olabilmek için ona 6 oğul armağan ettim. 7'nin yedincisisin ve özel yeteneklere sahipsin. Yeni ustan hala çok güçlü ama en iyi zamanları artık geride kaldı ve yakında yolun sonuna gelecek. Neredeyse 60 yıldır bütün kasabayı dolaşıp görevini yerine getirdi. Yapılması gerekeni yaparak 60 yıl geçirdi. Yakında bunu yapma sırası sana gelecek. Eğer bunu sen yapmazsan kim yapacak? Kim halka göz kulak olacak? Kim onları tehlikelerden koruyacak? Kadınların ve çocukların sokaklarda, kaldırımlarda güven içinde tehlike korkusu olmadan gezebilmelerini kim sağlayacak? Ne diyeceğimi bilemiyor, annemin gözlerine bakamıyordum. Ben bu evdeki herkesi çok seviyorum dedi. Sesi yumuşamıştı. Ama bütün bu eyalette gerçekten bana benzeyen tek kişi sensin. Ama yine de daha büyümesi gereken bir oğlan çocuğusun. Bir yedinci oğlun, yedinci oğlusun. Yapılması gerekeni yapmak için yeterli ihsana ve güce sahipsin. Seninle gurur duymamı sağlayacağına eminim. Pekala dedi annem ayağa kalkarken. Bunları konuştuğumuza sevindim. Şimdi yatma zamanı. Yarın senin için büyük gün. Mümkün olduğu kadar zinde olmalısın. Sıcak bir gülümsemeyle bana sarıldı. Ben de elimden geldiğince ona gülümsemeye çalıştım. Ama odama çıktığımda yatağımın kenarında oturup boş boş duvara bakarak annemin az önce söylediklerini düşündüm. Annem mahallede çok saygı duyulan bir kadındır. İlaçlar ve bitkiler hakkında kasaba doktorundan çok daha şey bilir.
Ve ne zaman bir doğum söz konusu olsa ebe hastayı anneme gönderir. Annem pantolon doğum dediği alanda tam bir uzmandır. Bazen bebekler önce ayaklarını dışarı çıkararak doğmak ister. Ama anne bu bebekleri onlar henüz ana rahmindeyken döndürmek konusunda ustadır. Kasabada düzinelerce kadın hayatını anneme borçludur. Her neyse. Bunları hep babam anlatırdı. Annem mütevazı bir insandı. Bu tür şeylerden hiç bahsetmezdi. O sadece yapılması gerekeni yapardı ve benden de böyle yapmamı beklediğini biliyorum. Bu yüzden onun benimle gurur duymasını sağlamak istiyordum. Ama babamla evlenmesinin ve benden önceki 6 çocuğu doğurmasının tek sebebinin bana sahip olmak olduğunu söylerken ciddi miydi? Böyle bir şey mümkün değil gibi görünüyordu. Olan biteni düşünürken pencereye doğru yürüdüm. Yüzümü kuzeye vererek eski sallanan sandalyeye oturdum. Ay parlıyor, yeryüzündeki her şeyi gümüşi ışıklarıyla yıkıyordu. Çiftliğin arkasındaki çayırın ötesini ve çiftliğimizin sınırlarının hemen yanında üzerinde Cellat Tepesi'nin yükseldiği kuzey otlağını görebiliyordum. Bu manzarayı seviyordum. Cellat Tepesi'nin uzaktan görünüşünü seviyordum. O tepenin görünen en uzak nokta olması hoşuma gidiyordu. Yıllardan beri yatağa girmeden önce bu manzarayı seyretmek alışkanlığım olmuştu. O tepeyi seyredip arka tarafında neler olduğunu hayal etmeyi seviyordum. Arkasında 4-5 kilometre boyunca devam eden yarım düzine ev, küçük bir kilise ve ondan da küçük bir okuldan ibaret olan köye uzanan birkaç tarla daha olduğunu biliyordum. Ama hayal gücüm bunlara başka şeyler de ekliyordu. Bazen arkalarında bir okyanus görünen yüksek tepeler, bir orman ya da dev kuleleri ve parıldayan ışıkları olan muhteşem bir şehir olduğunu hayal ederdim. Ama şimdi o tepeye bakarken sahip olduğum korkuyu da düşünüyordum. Evet, uzaktan bakılınca çok güzel görünüyordu. Ama o tepenin yakınında olmak istemiyordum. Tahmin edebileceğiniz gibi Cellat Tepesi ismi bu tepeye boş yere verilmemişti. 3 kuşak önce ülkede çok büyük bir savaş patlak verdi ve kasaba halkı da bu savaşta yerini aldı. Bütün savaşların en kötüsüydü. Feci bir iç savaştı. Aileler bölünmüş, bazen kardeş kardeşe saldırır olmuştu. Savaşın son kışında köyün eteklerinde birkaç kilometre kuzeyde büyük bir çarpışma meydana geldi. Sonunda bu muharebeyi kazanan ordu bu tepeye getirdiği esirlerini tepenin kuzey yamacındaki ağaçlara astı. Asılanlardan bazıları kendi adamlarıydı. Düşmana karşı korkakça davrandıkları iddia ediliyordu. Fakat hikayenin bu kısmı başka türlü de anlatılır. Derler ki o adamlar komşularına karşı savaşmayı reddettikleri için asılmış.
Jack bile çiftliğin o tarafındaki sınır çitlerine yakın çalışmayı sevmezdi. Ve köpekler ormanın içine 2 kilometreden fazla girmezdi. Bana gelince başkalarının hissedemediği şeyleri hissedebildiğim için kuzey otlağında çalışmazdım bile. Anlıyorsunuz değil mi? Oradan bile onları duyabiliyordum. Gıcırdayan halatları, üzerlerine asılan ağırlıklara dayanamayarak inleyen ağaç dallarını duyabiliyordum. Boğulan, nefes alamayan ölüleri tepenin öte tarafından duyabiliyordum. Annem birbirimize benzediğimizi söylemişti. Evet, kesinlikle benimle aynı olan bir yönü vardı. Onun da benim gibi başkalarının göremediği şeyler gördüğünü biliyordum. Bir kış ben çok küçükken ve bütün abilerim hala evdeyken tepeden gelen sesler o kadar yükselmişti ki onları yatak odamdan bile duymaya başlamıştım. Abilerim hiçbir şey duymamıştı ama ben duyuyordum ve uyuyamıyordum. Annem şafak sökmeden uyanıp işe koyulması gerektiği halde onu her çağrışımda yanıma gelmişti. Sonunda bu işin çaresine bakacağını söyledi ve bir gece Cellat Tepesi'ne tırmanıp ağaçların arasına daldı. Geri döndüğünde ortalık sessizleşmişti. Ve bundan sonra da aylarca sessizlik hüküm sürdü. Ama benzeşmediğimiz bir taraf vardı. Annem benden çok daha cesurdu. Birinci bölüm bu kadardı. Kitabın ikinci bölümünü bir dahaki videoda okuyacağım sizlere. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.